Mesela hepiniz biliyorsunuz, beş vakit namaz kılmak kadınlara da farz, erkeklere de farz değil mi? Amenna. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta biliyorsunuz. Vakit vakit olmak suretiyle günde beş vakit müminler üzerine namaz nedir? Farzdır diyor. Yani kadınlara da farz eder. Ancak siz de biliyorsunuz ki kadınlar belli bir yaşa kadar aydan aya özel özel bir hal içine girerler. Kadınların özel halleri var mı yok mu? Var. Ay hali derler buna. Hayızlı oldukları hal, ay hali, iddet hali. Aydan aya belli bir kan vücutlarından dışarıya atılır. Bu ayıp değil, günah değil, ilahi nizam bu. Ay hali. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre en fazla on gün sürer. On günü aşmaz. On gündür. Her ay on gün Allah'ın yarattığı bu kadın hayızlıdır, ay halindedir, iddet halindedir, rahatsızdır, bunalımlıdır, sıkıntılıdır, sarsıntılıdır. O ay hali olduğu günlerde Allahu Teala kadınlara namaz kılmayı emrediyor mu, etmiyor mu? Ne diyorsunuz? Etmiyor. O haldeyken kadınlara namaz ibadetini bile Allah yüklemiyor. Siz nasıl devlet idaresi yüklersiniz? Bak namazı bile yüklememiş kadına. Sıkıntılı çünkü, rahatsız. İddet halinde, ay halinde, hayız halinde. Bütün beyin hücreleri çalışıyor, sarsıntılı, sıkıntılı. O haldeyken bir Müslüman kadından Allah namaz bile istemiyor, oruç bile istemiyor. Sen altmış milyonun idaresini istiyorsun. Bu sapıklık mıdır değil midir? Vallahi sapıklıktır, billahi sapıklıktır. Nerede İslam, nerede kim tanzim ettiyse tanzim etmesi lazım aynı kudretin. İşte buna biz tevhid diyoruz. Tevhid. Kadın hakkı yaratıcı kimse olur. Biliyorsunuz Allahu Teala kadınların üzerinde yaratma nizamını tahakkuk ettiriyor. İnsanı yaratırken insan denilen o muazzam varlığı, o muazzam kudreti Allahu Teala kadınların üzerinde tahakkuk ettiriyor. İnsan yavru, insan yavrusu. İnsan yavrusu nerede teşekkül ediyor? Ana rahminde. Ana karnında Kur'an'ın tabiriyle çok büyüdüğü, geliştiği, şekillendiği ana hangi kelimeyi isabet ettirmiş İslam? Ne diyorsunuz? Rahim, rahim. Bakın rahim. Rahim ne demek? Allah'ın sıfatı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim sıfatını kime vermiş? Kadınların, çocukların teşekkül ettiği organlarına bu isim vermiş. Rahim. Ne muazzam bir hadise. Kadınlar biliyorsunuz hamile olabilen, hamile kalabilen varlıklardır. Erkekler hamile kalmaz. Kadınlar hamile kalır. Bu ilahi nizamdır. Bütün dünya bir araya gelse bu kanunu bozabilir, bozamaz mı? وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Ayet var. Bozamaz.
Hamile olmadan evvel, hamile olmadan evvel kadınlardan demin dediğim gibi aydan aya belli bir miktar kan vücutlarından dışarıya atılır. Buna ay hali denir. Onu hiç kimse önleyemez. O kan atılacaktır. O ifraz dışarıya atılacaktır. Böyle kan akıp dururken aydan aya belli günlerde o kadın hamile kalınca daha evvel akan o kan durur mu durmaz mı? Durur. Hamile kadından artık aydan aya o kan gelmez olur, akmaz olur, olmaz olur. Ne oldu? O kan niye kesildi? Çünkü ana rahminde çocuk başladı büyümeye, o çocuğun göbek hortumuyla annesinin kanından beslenmeye başladı. O kan dışarıya gitmekten çekildi, çocuğa bağlandı, kanal değişti. Nizam ilahi böyle. Daha kan dışarı gitmez. O çocuğa gıda olmaya başladı. Göbek hortumuyla, çocuk ağzıyla beslenmez ana rahminde. Göbek hortumuyla besleniyor. Annenin kanından besleniyor.